İbrahim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
İbrahim, e, bizle beraber sınava hazırlandın.
Evet.
Bugün de Hollanda'ya gidiş vizen çıkmış. Onu bize getirdin.
Evet.
Teşekkür ederiz, bize misafir oldun bugün.
Sağ olun hocam.
İbrahim, e, English Box'a nasıl yazıldın? Bize bir bahsetsene.
Hmm, Google'dan Hollandaca dil kurslarına bakıyordum.
Hı hı.
Ondan sonra English Box'ın gördüm orada.
Evet.
Aa, yorumları gidip okuduğum zaman oradaki yorumlarda Hüseyin Hoca'dan çok olumlu beş yıldızlı <laughs> yorumlar gördüm.
Çok sağ olsunlar.
Ondan sonra kursa geldim.
Aha.
Sizinle de birebir tanıştım.
Harika.
Ondan sonra zaten ilk tanışmanız da çok samimiydi zaten sizinle beraber.
Aha.
Böyle çok güler yüzlüydünüz.
Aha.
Sonra burada sizinle beraber eğitim almaya başladım.
Harika. Ee, ondan sonra nasıl başladık? Nasıl sınav nasıl başladı? Sürecimiz nasıl başladı seninle?
Hocam ya sizle beraber şöyle başladık. Haftada iki ya da üç defa derse giriyordum.
Aha.
Bir buçuk saate yakın, bir, bir buçuk saat arasında ders alıyordum, evet.
Ders alıyordum burada. Aha.
Sınavda karşıma çıkacak bütün konular hakkında hepsinden güzel güzel konularımızı işledik.
Evet.
Ondan sonra sınava hazır olduğumu hissettiğimiz zaman beni sınava yönlendirdiniz.
Hı hı.
Hatta sınav randevumu da siz aldınız.
Harika. Sınav randevusuna da biz yardımcı oluyoruz burada. Ondan sonra da e, sınava giriş yaptın.
Evet.
Gittin Ankara'ya gittin. Sınav Ankara'da oluyor.
Evet. Evet.
E, oradaki süreci anlatsana bize. Nasıl oldu?
Ya
Girdin Renaza Plaza'ya girdin.
Renate Plaza'ya girdim. Pasaportum yanımdaydı. T C kimlik kartım yanımdaydı.
Evet.
Plaza'ya girdim. Oradakiler beni çok güzel bir şekilde karşıladılar. Ondan sonra sınav ofisine doğru geçtim.
Harika.
Pasaportumu teslim ettim. Ondan sonra kimlik, kimliğimi teslim ettim.
Sınava pasaportsuz ve kimliksiz giremiyorsun.
Sonra girilmiyor. Evet, kesinlikle girilmiyor. Ondan sonra benden bir parmak izi aldılar. On parmağımdan da ondan da parmak izi aldılar.
Onundan da parmak izi aldılar.
Evet, onundan da parmak izi aldılar.
İyi.
Ondan sonra sınav e, odasına götürdüler beni.
Aha.
Sınava orada girdim.
Aha.
Her kafama takılan soruda oradaki görevlilere ulaştım ve hepsi de güzel şekilde yardımcı oldular.
Harika, harika. Ondan sonra peki sınav sonucun açıklandı. Ne kadar sonra açıklandı bu?
E, sınav sonucum yaklaşık olarak üç hafta içerisinde açıklandı.
üç hafta sonra sınavın açıklandı.
Evet, üç hafta içinde açıklandı.
Ondan sonra ne yaptın peki?
Ondan sonra
Sınavı tek seferde geçtiğini öğrendim.
tek sefere geçtiğimi öğrendim.
Anlat, puanlarını anlat.
Ee, genel kültürden on aldım.
Aha.
Ee, konuşmadan sekiz aldım. Hani konuşma spreekheid'den sekiz aldım.
Aha. Evet.
Paragraftan dokuz aldım.
E, ya bizim hazırlan hazırlanma sürecimizde zaten ilk başta genel Flemenkçe öğreniyorsun.
Evet.
Ayrıyetten ondan sonra da tamamen sınava hazırlanıyoruz.
Kesinlikle, evet.
E, ondan sonra da sınav e, bittikten sonra sınavı kazandığını öğrendin. Ondan sonra ne yaptınız peki?
Ondan sonra e, kız arkadaşımla beraber hemen I N D üzerinden e, benim oraya vize talebimde bulunduk. M F F vizesi üzerine başvuruda bulunduk.
Harika. Aha.
Ee, Kız arkadaşımın da oraya toplaması gereken evraklar vardı. Benim de işte buradan sınav sonucumu kanıtlayan bir P D F geliyor, Hollanda'dan mail geliyor. Hani I N D üzerinden. Onu gönderdim. Ondan sonra dosyalarını toparlayıp I N D sitesine yükledik. O da sekiz hafta sürdü. sekiz hafta sonucunda vizemi aldım.
Ha, çok teşekkür ederim. Şimdi İbrahim bizim e, bu zamana kadar hazırladığımız bin altı yüzüncü öğrenci. E, İbrahim'in de vizesi çıktı. İbrahim'i de Hollanda'ya gönderiyoruz. E, EnglishBox'ı tavsiye ediyor musun?
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hüseyin Hocam'la çalışmalısınız.
Çok teşekkür ederim.
Kurum olarak da çok güzel bir kurum. Herkes güler yüzlü.
Neslihan Hanım, Dilek Hanım zaten.
Kesinlikle zaten onlar olmasa <laughs> olmazdı.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.